Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Videolarımı beğeniyorsanız abone olarak, paylaşarak destek olabilirsiniz kanala. Çok da sevinirim, çok da güzel olur. Bakalım falınızda ne var ne yok. Bir konuda şans elde edeceksiniz. Çok büyük bir şans değil ama yine de şansınız yaver gidecek. Yani başkalarıyla yarıştığınız ya da başkalarıyla nasıl diyeyim bir güç mücadelesi içinde olduğunuz bir konuda. Sözünüzün dinlenmesi konusunda yani ya biriniz seçileceksiniz ya birinizin dediği olacak. Böyle bir durum var yani. Böyle bir durumda şans elde edeceksiniz. Şans sizden yana olacak. Yıldızınız parlayacak. Eğer değerlendirirseniz oradan çok hızlı bir şekilde bambaşka bir yere çıkarsınız. Yani bu iş yerinde olabilir, kariyerinizle ilgili olabilir gibi görünüyor. Evet, burada duruyorsunuz şöyle, karşınızda bir insan var, kapalı böyle, sadece gözleri görünüyor yani böyle kara çarşaflara bürünmüş, sadece gözleri görünüyor. Onlar bile zor görünüyor. Böyle kapanan, kendini örten bir insan var karşınızda. Şöyle, tabii bu bir sembol yani kendini göstermeyen, kendini gizleyen, açıkça ortaya koymayan birisi karşınızda, sakladığı bir şeyler var yani kendini saklıyor, örtüyor, asıl kimliğini saklıyor diyelim, bunun gibi. Fakat arkadan kocaman bir kuş, bakın onun arkasından size doğru geliyor. Onu yine onun arkasındaki birisi söyleyecek size. Yani o ne kadar kendinden haber vermese, kendini örtse, gizlese arkadan gelen bir kuş onun hakkında size bilgi verecek ve büyük bir kuş, büyük bir bilgi bu. Şimdi dolayısıyla karşınızda görüştüğünüz kişi sizden bir şeyler saklıyor. Kendine dair bir şeyler. Hani siz onun karşısında öyle durmuyorsunuz. Hani siz ona bir şeyleri söylüyorsunuz ya da gösteriyorsunuz. Ancak o kendine dair bir şeyleri söylemiyor, gizliyor vesaire. Ancak arkasından gelen biri, yani yine onun tarafında olan, ona yakın olan birisi, onun işte arkadaşı, dostu, yani yine ona dair olan birisi size gerçeği bildirecek ve öğrenmiş olacaksınız bu şekilde. Ne kadar sizden saklasa da bu insan arkasında kontrol edemeyeceği bir şeyler var ve oradan anlayacaksınız bir şeyleri. Evet, kalbinize sıkıntı veren bir konu var. Kalbiniz kabarmış. Bir insanla ilgili sanırım ama farklı bir konu da olabilir. Çok net göremiyorum yani. Fakat birikmiş bir şey var yani. Bir birikim böyle, hani bir seferlik bir şey değil. Kalbiniz kabarmış, kabarmış, kabarmış ancak artık taşma noktasına gelmiş ve bir anda hani insan böyle Onu takar kafaya, bunu takar, bunu takar. Üst üste geldikçe geldikçe artık taşıyamayacağı bir noktaya geldiğinde eh deyip hepsini birden atar ya. O ilk başta en küçücük sıkıntı bile kalmaz. Artık bir çöpü bile umursamıyorsundur yani. Öyle bir boyuta gelmiş artık taşma noktasına, şu saatten sonra ne olursa olsun bu olayın devamı bile gelse hiçbir şekilde hani kalbinize değmeyecek bile, öyle söyleyeyim. Öyle içinizi boşaltıyorsunuz, kalbinizi boşaltacaksınız. Yani artık son noktadasınız. Eğer içiniz sıkılıyorsa, kalbiniz böyle taşmak üzereyse, yüreğim sıkılıyor diyorsanız bu son nokta. Yani bundan öteye gitmeyecek artık, aman deyip hepsini boş vereceksiniz. Tam o sınırdasınız yani, eşiği geçmek üzeresiniz. Evet. Tehlikeli bir yerden geçiyorsunuz. Tehlikeli bir, yani bunu böyle köprü gibi düşünün. Bir nehirin üstündeki bir köprü gibi. Ama o nehirde işte timsahlar var. Ya da piranalar var. Bir şekilde size zarar verebilecek canlılar var ve hani bekliyorlar yani hemen aşağıda, böyle biri düşse de baksak icabına gibi. Böyle bir yerden geçiyorsunuz. Hani düşünsel olarak böyle bir yerden, zihinsel olarak böyle bir yerden geçiyorsunuz, ruhsal olarak ya da. Burada atlatamazsanız, bir ayağınız kayarsa, bir yanlış yaparsanız, bir tökezlerseniz tekrar çıkamazsınız, tekrar toparlanamazsınız gibi hissediyorsunuz. Ya da hani dünyanın sonuymuş gibi hissediyorsunuz. Burayı böyle geçmem lazım diyorsunuz. Hani bu şekilde hissettiren konular olabilir size zihninizde. Hani ben burayı ya geçtim ya geçtim. Ben bu işi ya başardım ya başardım. Ben bu meseleyi ya çözdüm ya çözdüm. Çözemezsem biterim ben, eyvah mahvolurum. Timsahlar, piranalar, bilmem neler bana şöyle derler, bana böyle derler falan gibi hissettiğiniz konular var. Eğer öyleyse de hiç yani yanlış bir şeye kapılıyorsunuz, nasıl diyeyim? Böyle kaygılı yürümekle yanlış bir duyguya kapılıyorsunuz. Çünkü onlar zaten sizin o kaygınızı hissediyor. Yani size o kaygıyı yaşatmak için var o olanlar zaten. Böyle düşünmezseniz ayrıca orayı daha rahat geçersiniz. Ha, bunlar yok mu? Var. Evet, gerçekten var yani böyle bir şey ama siz bunları düşünerek daha kolay geçemezsiniz yani. Düşünmeyerek daha kolay geçersiniz. O yüzden hani düşersem de dünyanın sonu değil. Düşersem o zaman düşünürüm. Düşersem benim de elim armut toplamaya, ben de onları ısırırım ya da gibi. Yani böyle bakın. Böyle bakarsanız, biraz daha kendinizden emin olursanız daha ayağınız titremez, daha rahat geçersiniz. Ayrıca zaten köprü çok uzun değil. Yani bu yapmaya çalıştığınız, bu geçmeye, içinden geçtiğiniz süreç çok uzun sürmeyecek yani. Bu hep böyle devam etmeyecek. Neyse size böyle hissettiren.
Bir kapı var önünüzde. Bu kapı açılacak, onu söyleyeyim size, açılacak ama şu anda siz açılıp açılmayacağını bilmiyorsunuz. Şu anda kapalı. Belki yarın öbür gün belki bir iş görüşmeniz var, yani böyle bir şey olabilir bu. Şu anda kapalı kapı ama açılacak fakat ben olacağı söyleyeyim. Yani şöyle, bu kapı farklı parçalardan oluşuyor. 3-4 parçadan hani bir araya getirilmiş böyle yama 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 parçalardan gibi yani. Olur ya böyle kapıların üstünde desenler bölme bölme. Desen de değil yani, farklı parçalar, farklı tahtalar bir araya getirilip sanki yapılmış. Dolayısıyla eğer mesela hani yine verdiğimiz örneğe gidelim. Bu bir iş görüşmesi ise diyelim, bir mülakata gireceksiniz. İşte sizin işe alınıp alınmayacağınıza karar verecek 3 kişilik bir jüri var orada yani. Diyelim 4 kişilik, 5 kişilik, neyse, bu kapının böyle çok parçalardan oluşması bunu temsil ediyor. Böyle bir yer bu. Belki bir sınava gireceksiniz örneğin, 4-5 hoca birden onay verecek. Belki hastasınız, yarın öbür gün hastaneden bir rapor almanız gerekiyor. Kurul raporu. Kurulda işte 5-6 doktor var gibi. Yani neyse, o parçalar, bu kapı böyle bir şey temsil ediyor. Kapının üstündeki parçalar her birinin ayrı ayrı onayını almak gereken bir konu. Ancak sonuçta yekpare bir kapı parçalardan bir araya gelmiş olsa da siz o parçaların her birini karşılayacaksınız. Burada eğer sorun yaşarsanız sadece bir parçada sorun yaşayacaksınız. Ancak o hani çoğunluğun etkisiyle o da sorun sayılmayacak ve bu kapı size açılacak. Sizin sadece belki bunu bildiğiniz için, hani bunu önceden bilirseniz daha kolay olur işiniz. Böyle görünüyor. Eğer gerçekten mesela bir iş görüşmesine falan gidiyorsanız da atıyorum orada biriyle konuşuyorsunuz, biri size sorular soruyor ama odada biri de oturuyor, biri kenarda böyle sizle ilgisizmiş gibi, diğer masada başka biri çalışıyor falan, böyle bir görüntü varsa mesela bilin ki aslında siz çıktıktan sonra o kişi de diğerine sizin hakkınızda fikirlerini söyleyecek. O da o arada mesela birincisi sizinle görüşürken diğeri de belki o arada vücut dilinizi inceliyordu falan. Bunun gibi yani böyle bir şey var. Bu parçalı olduğunu bilmeniz önemli bu kapının. 4 vakte kadar güzel bir haber alacaksınız. Özel hayatınızda daha doğrusu güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Bu dışarıdan gelen bir haber değil aslında. Yani tamamen sizin kendi özelinizde yaşayacağınız bir şey. İçten içe sevineceğiniz bir şey. Elbette hani dışarıdaki bir emareyi görüp bu içeride bu sevinci yaşarsınız ama böyle bir şey vuku bulacak. C ya da Ç harfi adında olan birinden de yine haber alacaksınız. Hatta böyle düşünsel olarak da bağınız kuvvetli bu insanla. Yani sanki böyle bir telepatik iletişim halindesiniz. Hani siz de onu çok düşünüyorsunuz, o da sizi çok düşünüyor falan. Böyle birisi C veya Ç harfi var adında. Güzel bir haber alacaksınız bu kişiden de.
Size olta sallayan birisi var. Sizi bir şekilde bir konuda avlamaya çalışıyor yani. Bir yerden yakalayıp nasıl desem bir şey ikna etmeye çalışıyor aslında birisi sizi. Ya böyle kendi işini belirli bir konuda sizin üstünüze yıkmaya çalışıyor ya kendisi bir şey yapacak ama tek başına yapmak istemiyor. Sizi de ona eşlik etmek için hani ikna etmeye zorluyor falan. Yani böyle ikna edememiş sizi. Farklı kancalarla sizi ağına takmaya, sizi kandırmaya çalışıyor. Sizi de illa böyle kendi yanına çekmeye çalışıyor. Elinden geleni ardına koymayacak. Artık yani neredeyse karşı koyamayacağınız bir olta atıyor size bu defa. Yani sırf sizinle uğraşmayı bıraksın diye bile bu insanın oltasına hani gönüllü bile takılabilirsiniz. Böyle bir şey var. Ya bir şeyden kaçıyorsunuz ama kaçtığınız şey böyle ayakkabınıza yapışmış bir sakız gibi. Yani kaçmakla çözemeyeceğiniz bir şey. Gerçekten arkadan size yapışık. Siz kaçtıkça peşinizden geliyor diyeceğim. O bile yanlış olur. Çünkü zaten size bağlı bir parça yani. Gerçekten işte bir sakız gibi. Bunu durup yani kaçmayarak çözebilirsiniz. Duracaksınız, gözünün içine bakacaksınız. Elle tutulur bir yanı var mı bakacaksınız ve onu çözeceksiniz, sökeceksiniz. Yani bu şekilde kaçarak, üstünü örterek falan kurtulabileceğiniz bir şey değil. Hatta kaçmaya çalıştıkça daha rahatsız edici bir his veriyor. Bu neyse kurtulmaya çalıştığınız, bir an önce uzaklaşmaya çalıştığınız şey, uzaklaşarak çözemeyeceğinizi bilin. Tam tersine içinde durarak çözebileceksiniz oradaki problemi. Evet, E harfi adında olan bir insanla ilgili bir konu var. Belki de direkt konunun adında da olabilir. Hani insanın değil de ama bana kalırsa bir insan. Bu konu tersine dönecek. Tam tersine dönecek. Yani E harfi kişi ise bu, atıyorum. O insanla ilgili fikriniz mesela tam tersine dönebilir. Ya da o kişi hastadır, şimdi iyileşir gibi. Öğrencinizdir, şimdi öğretmeniniz olur ya da hani şimdi o size bir şey öğretir gibi. Böyle bir şey var. Ya da konu adındaysa da atıyorum işte evliliktir mesela, etkinliktir. Bu etkinlikle ilgili hani mesela bir etkinlik yapacaksın, etkinlik iptal olur. Ya da evliliğinle ilgili olumsuz bir şey vardır, olumluya döner gibi. Tam tersine dönecek bir şey var.
Bir taş, bir kaya ortadan çatlıyor. Yani tam ikiye ayrılacak bir şey var. Ve bu aile içi bir şey aslında. Böyle hani nasıl desem, aile içinde biriyle kopabilirsiniz. Biriyle bu şekilde mesela bir tartışma, bir gerginlik geçebilir aranızda. Tam sizin böyle can damarınıza basacak bir konu gündeme gelebilir. Yani bu ortadan çatlayan şey aslında bu sizi temsil ediyor. Sizin burada hani duygularınızı falan temsil ediyor. Burada sizi böyle orta yerinizden çatlatacak kadar kuvvetli bir şey gibi algılayın bunu. Hani ya bu bir bakış olur, bir söz, bir ima, bir tartışma olabilir hanede biriyle aranızda ve böyle bir etkisi olacak üzerinizde. Ancak bir o kadar da sizi kendinize getirecek. Yani evet böyle hani sert gelecek belki birden ama bir o kadar da diyorum ya böyle bir şey de hani güçlendirecek de yani soğuk duş etkisi yaratacak. Yani soğuk su nasıl çarptığında seni titretir, acıtır ama uyanırsın da yani öyle bir etkisi olacak bunun üzerinizde. Manisa'nın M'si M harfi adında olan birisiyle görüşmeniz olacak. Bu kişi hanenize gelebilir ya da hani hanenize zaten gelip giden birisi olabilir, aileden birisi de olabilir bizzat. Bu kişiyle karşılıklı bir konuşmanız olacak. Çok böyle samimi, içten bir konuşma olacak. İki vakte kadar ve yani desteğini göreceksiniz bu kişinin. Aslında bu konuşmanın mahiyeti bu. Hani belki sizi karşısına alıp yani ne yapmak istiyorsun, ben arkandayım ya da hani neye ihtiyacın var gibisinden bir konuşma gibi olabilir. Çünkü bu konuşmada bu kişinin tam desteğini hissedeceksiniz. Z harfi, Z ve L harfi, Zonguldak'ın Z'si, Lüleburgaz'ın L'si, Z, L harfleri adında olan birisi var. Bu kişiyle ilgili bir soru işaretiniz var. Bu da cevaplanacak 3-4 vakte kadar, en fazla 3-4 haftaya kadar bu kişiyle ilgili bir soru işaretiniz cevaplanıyor. Ve bu soru cevaplandıktan sonra bir konuda yol almaya başlıyorsunuz. Yani sanki hani atıyorum siz bir yola gideceksiniz de o kişiden haber bekliyorsunuz. Hani o da gelecek mi gibisinden. Bunun gibi yani. O haber geldiği andan itibaren yola gidebiliyorsunuz. Hani hareket için ondan gelecek cevabı ya da onunla ilgili o soru işareti. Belki hani bu insanla atıyorum birlikte bir iş yapmaya başlayacaksınız ama onunla ilgili soru işaretiniz var, şüpheleriniz var falan. Öyle de olabilir yani. Neyse o soru işareti cevaplandığı andan itibaren yola adım atıyorsunuz. E harfli yine çıktı. Yine E harfli konu burada.
Burası hareketleniyor. Yani bu E harfiyle ilgili mesele neyse bu değişmeye başlıyor ve tam tersine dönecek dediğim gibi. Evet, çok hızlı bir şekilde kaçan bir fare var. Sizden uzaklaşıyor, yani sizin dışınıza doğru kaçıyor. Bu sizden uzaklaşan bir sinsi bir ufak bir olumsuz, size zarar veren, küçük belki çok fark edemediğiniz, bu nedenle de hani gözden kaçırdığınız için de kontrol de edemediğiniz ancak size zarar veren bir konu sizden uzaklaşıyor. Evet, bayağı hızlı da kaçarak. Yani bu bir düşmanınız olabilir ya da hani bir kuruntunuz, bir şüpheniz, böyle size zarar veren, sizi kemiren bir şey olabilir. Ama sizden çok hızlı bir şekilde uzaklaşacak bu, rahatlıyorsunuz yani kaçıyor, dışınıza doğru kaçıyor fare. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.